on sekiz Aralık iki bin yirmi Cuma. Gene kısa videolara devam ediyoruz arkadaşlar. Özelden sorduğunuz sorulara göre ve soruların yoğunluğuna göre hangi soru, hangi tip soru daha çok geliyorsa o soru üzerinden yayın yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz hem bu yayınlarla beraber bunu ders şeklinde yapacağım. Bu yayınlarla beraber ilaveten de bazı bilgiler verip e, vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz karaciğerdir. Arkadaşlar karaciğerin en önemli özelliği bastırılmış duyguların ya da dışarı atılmamış duyguları depolar. Karaciğerin en büyük özelliği budur. Bütün e, fiili ya da sözlü olarak dışarı atılmamış bütün duyguların depolandığı yerdir. Ve karaciğer böbrek ve bağırsağı yönetir. Ve karaciğerimizin arızalı olduğunu, doğuştan zafiyeti olduğunu, zayıf olduğunu nereden anlarız? Arkadaşlar avuç içinde özellikle orta parmakla işaret parmağının tam ortasında ve akıl çizgisiyle kalp çizgisi arasındaki bu çarpıdan anlarız. Bu çarpı bize kan dolaşımı kaynaklı karaciğer problemi olduğunu gösterir. İşareti tekrar bakın, unutmayalım işareti. Bu karaciğer problemi olduğunu gösteren bir işarettir. Çarpı şeklinde olur. Arkadaşlar karaciğerin tedavisi için tabi psikolojik altyapısını çözdükten, sildikten, temizledikten sonra özellikle ve mutlaka yapılması gereken en büyük, en önemli tedavisi şahtere otudur. Arkadaşlar bu şahtere otu gayet iğrenç bir tadı vardır. Leş gibi kokuyor ve çok da kötü bir tadı vardır. Ama ve lakin İbn Sina'nın dediği gibi usaresi acı olanın şifası çoktur. Ve özellikle bu bitkiyi şöyle kullanacaksınız. Hicri on sekizinci Hicri ayın on sekizinci on sekizinci günü hacamat yapacaksınız. Ee, eğer bu salıya gelmezse ya da çünkü hacamatın en iyi günü salıdır. Eğer salıya gelmezse normal e, en iyi mevsimi olan gün hangisi ise hangi güne denk geliyorsa o gün hacamat yapıyorsunuz. Ama ve lakin mutlaka Hicri on sekizinci gün şahtere otunu Jüpiter saatinde, yani Perşembe günü, çünkü karaciğer tedavisi Perşembe günü olmalıdır. Perşembe günü başlanmalıdır karaciğer tedavisine. Hacamat yaptıktan sonra genelde hacamat Hicri on beşten sonra e, tek günlerde yapılır ve bu en iyi günü salıdır. Salı günü hacamat yaptıktan sonra takip eden Perşembe günü Mutlaka on sekizinde, belki de daha önceye denk gel, daha sonraya denk gelir hacamat. Şöyle diyelim, on sekizinde e, şahtere otunun suyunu içiyorsunuz. Bir dahaki on sekize kadar, öbür ayın on sekizine kadar sürekli her gün Jüpiter saatinde, Perşembe günü Jüpiter saatinde, Perşembenin dışında diğer günler istediğiniz saatte günde üç bardak içiyorsunuz şahtere otunun suyunu. Peki nasıl hazırlanıyor bu? Herkesin ölçüsü kendi tutamıdır. Bir tutam şahtereyi bir litre suda kaynatıyorsunuz. Kaynamış suyu atıyorsunuz. beş dakika kaynadıktan sonra altını kapatıp üstünü kapatıp altını da kapatıyorsunuz ve demlenmeye bırakıyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız bu ilaç günlük tabi yapmanız lazım. Bu ayın hicri, on sekiz, hicri olarak on sekizinci gününden öbür ayın hicri on sekizine kadar mutlaka bunu günde üç bardak içiyorsunuz ama başlangıcı perşembe olmalı. Bu tabi o arada mutlaka yirmi üçüncü hicri günün yirmi üçüncüsünde hacamat yapmanız şart karaciğer için. Bu karaciğer hakkında verebileceğimiz birinci ve önemli bilgilerden biridir arkadaşlar. Tabi duygusal kısmını yenmemiz çok önemli. Yani bilinçaltı kısmını yenmeden bunlar işe yaramaz. Haberiniz olsun. İkinci öğreteceğimiz bilgi arkadaşlar şu işarettir. Baş parmağın birinci kısmından başlayıp akıl çizgisine doğru böyle bir çizgi, kırmızı renkli böyle bir çizginiz varsa arkadaşlar, bu çizgi sizin demir bir aletle, demir bir cisimle yaralanacağınızı ya da öleceğinizin habercisidir. Ya da yanmak veya bir hayvan tarafından ısırılma tehlikenizin olduğunu gösterir. Bunun en büyük alameti iki tanedir. Bir, terazi burcu erkeği. İki, boğa kadınının böyle bir tehlikesi vardır. Eğer böyle bir tehlikeniz yoksa, mesela terazi erkeğinin perşembe veya çarşamba günü başlamak üzere bir ağır hastalık geçirir. Bu ağır hastalık yedi, on dört ve yetmiş iki yaşlarında olur. Bu demir bir cisim tarafından öleceğinin birincil alametlerindendir. Boğa kadını için ise en büyük alamet uzun boylu, esmer benizli bir kadın düşmanı olur ve süt annesi olur ve ekseriyetle evladı kız olur. Bu alametler bu kişinin ekseriyetle demir bir cisim tarafından yaralanıp hasta olacağı veya öleceğini gösterir. Gaybı Allah bilir. Bu sadece alamettir. Özellikle bu alametlerde ölüm yoksa, mesela bu, bu işaretin bir diğer manası yanmak veya bir hayvan tarafından ısırılmak. Özellikle isminizde F harfi varsa muhtemelen bu ısırılmak şeklinde hayat bulur. Genellikle F harfi ismi F ile başlayanları köpek ısırır. Bu ısırmanın da sonucu olarak hayatınızda mutlaka bir eşcinselle bir şekilde hayatınız birleşir. Muhatap olursunuz.
İşte bu işaret de onu gösteriyor bize arkadaşlar. Demir cisimle yaralanmak, öldürülmek, yanmak ya da hayvan ısırığını gösterir. Ama en önemlisi demir bir cisim tarafından ölüme doğru gidiş demektir bu işaret. Bu da karaciğer zafiyeti demektir. Evet arkadaşlar, bu şekilde kısa kısa videolar yapmaya çalışacağım. Uzun soru cevaplarının haricinde böyle kısa videolar, dersler şeklinde el analizi, isim analizi de yapmaya çalışacağım. Özelden sorduğunuz sorulara binaen. E, faydasını göreceğinizi umuyorum. E, hangi konunun anlatılmasını isterseniz özelden yazma, yazın. E, bu şekilde derslerin devamı için arada e, yani uzun videoların arasında bunları kısa kısa videolar şeklinde anlatmaya çalışacağım. Bunun ilmini de zaten öğretiyoruz. Ee, yarın eğitimler var. Bir dahaki eğitim seneye değil tabii ki. iki bin yirmi birde seneye oluyor. Öbür ay oluyor. Katılmak isteyenler özelden başvurabilirler. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.